Selam arkadaşlar. Bu dersimizde konumuz meta tagları. Meta tagları web sayfaları hakkında bilgi veren taglardır. Arama motorları, internet tarayıcıları ve bazı web servisleri bu taglara bakarak web sayfaları hakkında bilgi edinirler. Meta tagları H T M L sayfalarında head tag bloklarının arasına yazılırlar. İsim değer çiftleri şeklinde tanımlanırlar. Şimdi sık kullanılan bazı meta taglarına beraberce göz atalım. İlk tagımız karakter setimizi belirleyen charset meta tagı. Özellikle standart Latin alfabesinde olmayan Ş, Ç, Ö, yumuşak G gibi karakterlerin doğru şekilde görüntülenmesi için bu meta tagının sayfamızda kullanılması önemlidir. Keywords meta tagı arama motorları için sayfamızın anahtar kelimelerini belirler. Description meta tagı arama motorlarına sayfamız hakkında açıklama yapar. Author meta tagı site yapan kişi ya da kurumun adı, iletişim bilgileri gibi bilgileri içerir. Mobil cihazlara uyumlu sayfalar için görüntünün nasıl olacağını bildiren viewport meta tagı çok önemlidir. Content özelliğinde width değeriyle sayfamızın genişliğinin sayfamızı görüntüleyecek olan cihazın ekran genişliği kadar olmasını, Initial Scale özelliğiyle de sayfamızın ekranda yakınlaştırma oranının ne kadar olacağını belirtiriz. Content Language, sayfanın varsayılan dili hakkında bilgi verir. Ayrıca H T M L beşte bunun için H T M L tagının içerisinde lang property'si kullanılır ve buna T R değeri verilerek sayfamızın dilinin Türkçe olduğu belirtilir. Sayfadaki bazı bölümlerde farklı bir dil kullanılırsa arama motorlarına yine lang özelliğiyle bu bilgi verilebilir. Örnekte sadece bu paragrafta Rus dili kullanıldığı belirtilmiştir.
Refresh meta tagıyla saniye cinsinden sayfanın yenilenme süresini belirtebiliriz. Özellikle haber sitelerinde bu meta tagının sıkça kullanıldığını görebilirsiniz. Ayrıca refresh meta tagıyla sayfa belirli bir süre sonunda başka bir sayfaya yönlendirilebilir. Robots tagları arama motoru robotlarının sayfa içerisindeki linkleri takip edip etmemesi gerektiğini bildiren taglardır. Bu taglar index, no index, follow, no follow gibi değerler alabilirler. Örneğimizde Robots meta tagının dört farklı uygulanış şekli görülmektedir. Bir web sayfası adresi sosyal medya platformlarında paylaşıldığında platformda o sayfaya ait sayfa içinden rastgele bir açıklama ve rastgele bir resim görüntülenmemesi, site tasarımcısının istediği açıklamanın ve resmin görüntülenmesi Open Graph meta taglarıyla sağlanır. Meta tagları og iki nokta üst üste title, og iki nokta üst üste description ve og iki nokta üst üste image değerleriyle kullanılmaktadır. Örnekte bir web sitesinin Open Graph meta taglarının değerleri görüntülenmekte. Dersimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.